Herkese merhaba. Kolonoskopinin öneminden bahsetmek istiyorum. Kolonoskopi, kalın bağırsak rahatsızlıkları için tanı ve kısmen tedavi amacıyla kullanılabilen, ucunda ışık ve kamera bulunan, bükülebilir bir cihaz yardımıyla yapılan işlemdir. Kolonoskopinin önemi özellikle kolon kanseri için çok ciddi önem arz etmektedir. Özellikle kolonoskopi yapımının yaygınlaşması sonrası kolon kanserlerinde ciddi azalma tespit edilmiştir. Önemi şuradadır. Kolonoskopik taramalarda tespit edilen poliplerin, ki polip bağırsağın iç örtüsünden gelişen kabartılar olarak tarif edebiliriz. Poliplerin tespiti ve işlem sırasında çıkarılması sonrası ciddi manada kolon kanserlerinde azalmalara sebep olmuştur. Biliyoruz ki kolon kanserleri yaklaşık 5 ila 8 yıllık bir periyot sonrası polip zemininde gelişen kanserlerdir. Böylece biz polipleri kolonoskopik olarak çıkardığımızda kişiyi kolon kanseri olma riskinden kurtarmış oluyoruz. Dolayısıyla özellikle 50 yaş üstü kişilerde tarama amaçlı kolonoskopi mutlaka önerilmektedir. Kolonoskopi dediğim gibi 50 yaş üstü kişilerde ve 10 yıllık periyotlarla tekrarlanarak takip öneriyoruz. Mutlaka 2 yılda bir de dışkıda gizli kan testi yaptırmak gerekmektedir. Polip tespit edilen hastalarımızın tabii ki takip süresini daha kısa tutuyoruz. Ailesel bir kanser öyküsü olan kişilerde 50 yaş değil, mutlaka daha erken yaşlarda takibe almak gerekiyor hastalarımızı. Tarama amaçlı kolonoskopilerimizi ihmal etmeden kolon kanserinden kurtulma şansımızı göz ardı etmememiz dileğiyle herkese sağlıklı günler.